Ey insan, yaşıyorken hem de Kur'an çağında, çırpınıp duruyorsun cehalet batağında. Kalbin katı, gözün kör, başın kibir dağında. Kur'an sana gel diyor, bak bendedir adresin. Ey eşrefi mahlukat, daha Kur'an ne desin? Özgürce seçmen için iki yoldan birini, apaçık bildiriyor bütün ayetlerini. Ya peygamber ya şeytan, seç diyor rehberini. Öyle seç ki sırattan rüzgar gibi geçesin. İlle şeytan diyorsan daha Kur'an ne desin? Ya cennet bahçesidir ya ateştir o mezar. Mekan var mı dünyada öyle derin, öyle dar? Hiçbir şey yakın değil insana ölüm kadar. Diyor ki hesabı var aldığın her nefesin. Mezarlar konuşurken daha Kur'an ne desin? Malın, mülkün, şöhretin, dünyada her şeyin var. Ya dünyadan Rabbine götürecek neyin var? Bana yeter diyorsan şu üç günlük itibar, bir dördüncü gün var ki çok çetindir bilesin. Bunlar masal diyorsan daha Kur'an ne desin? Ayet diyor ki eğer dağa inseydi Kur'an, paramparça olurdu dağ Allah korkusundan. Hangi insan durup da ibret almaz ki bundan? Sen ki bir dağ yanında ne kadar da cücesin, haddini bilmen için daha Kur'an ne desin? Bir gün var ki çok yakın dağların yürüdüğü, göklerin güneşleri önünde sürüdüğü, kainatı toz duman, dehşetin bürüdüğü, kıyamet senaryosu oyun değil bilesin. Hala ürpermiyorsan daha Kur'an ne desin? Gör ki dünya sırtında nice insan taşıyor. Kimi yaşarken ölmüş, kimi ölmüş yaşıyor. Kimi arş-ı alaya dolu dizgin koşuyor. İşte cennet, işte sen, gayret et ki giresin. Ey eşrefi mahlukat, daha Kur'an ne desin? Rabbimiz Teala Kur'an'dan ibret alan bahtiyarlardan eylesin ve okuyacağımız Fatihaları bütün ölmüşlerimizin ruhuna bir güzel hediye, bütün dertli gönüllerin gönlüne, kalbine bir teselli vesilesi, Maddi ve manevi hastalıklarımıza şifa eylesin. Rabbimiz Teala hepinizden razı olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.